Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dedim sizlerle beraber ekiple beraber videolar gelecek dedim. Şimdi hemen devam edelim. Ben bunu alırım. Abi başlatırım. Gördüğünüz gibi güzel bir takımımız var. Böyle yandan o gelecek. Ben buradan taktiği yaptık biz. Yanımda arkadaşlar kardeşim var. Diğer yanda da en yakın arkadaşlarımdan biri olan Emin var. Oyun Delisi kanalından. Bilenler vardır aranızda. Belki o da. O da YouTube'a başladı. Şimdi 11 abonesi var onun da. Devam ediyoruz. 1 0 Doğduk hemen. Şunu aldım ben. Helalsin. O tamam. Ata ama trick shot deneme orada yani. Furkan orada saklanıyor arkadaşlar. Şimdi onu öldürür diye ediyorum. Ne yaptın Furkan? Rico gerek bir tane sıkıntısı var yani arkadaşlar. Ama bundan sonra böyle olmayacak. Söz veriyorum size. Devam ediyoruz. Şu olacaksa artık olsun da bitsin diyorum. Ben de geberdim ve yenildik. İlk maçı yenildik. Ama şunu anladım ben buradan. Karakter değiştireceğim hemen. Şimdi güzel gider mi bilmiyorum ama bence burada Barley daha güzel gider. Bir de arkadaşlar hesabı Gmail'e bağladım. 10 saniye, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3 gitti. Kendi bilir. Bize göre hava hoş. Şimdi şöyle ilerleyelim.
Of, bu arada videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi adamlar geldi ya. Sağlammış adamlar. Şöyle hemen at. Yedik gol ama. Olmaz böyle. Taktik yapmamız lazım. Bu bir. Buradan böyle ilk önce bir sal abi şunu bize. Beni bir salın ya. Peşindeler. O kadar iyiyim ki bir kere bile şu ana kadar sadece bir kere öldüm. Şöyle biraz adam alalım diyeceğim. Öldüm. Ha yine ölmedim ha. Alırsın ha Emin. Helalsin be Emin. İyiyim. Balde iyiyimdir. At ultiyi. Buraya güzel bir ulti bence. Şuraya. Bak arkadaşlar. Kastı her zaman. Arkadaşlar biz taşınacağız ve daha iyi internet alacağız. O zaman daha iyi videolar gelecek. Minecraft'a devam edeceğim arkadaşlar ama onda da çok yenilik yaptım. Ve arkadaşlar bütün her şeyim gitti belki de. İnanılmaz fazla şeyim gitti. Ondan dolayı çekmek de istemiyor canım çok fazla. Ranch Simulator 1. bölümü gelecek. PUBG gelecek arkadaşlar. Çok yakında. Demiştim size ilk bölümde 100 beğeni alırsam toprağımda PUBG. 75, 80, 90 beğeni mi ne oldu ve bu maçta bitti. Elimden gelen bu. Yapıyorum arkadaşlar elimden gelenin en iyisini. Oyuna girelim. Bu da son oyunumuz olsun arkadaşlar. İyi oynuyor muyum? Yorumlara yazın. Şu ana kadar iyi gidiyoruz. Dynamike inanılmaz iyiydi o önceki oyunda bence. Çok güzel mevkisini korudu. Çok duvar var arkadaşlar. Burada Jesse alabilirsiniz. Rico alın. Pardon, Jesse de alabilirsiniz ama Jesse çok önermem. Rico alın, Jackie alın. Emin gol attı bu arada. Bir de atıcı karakterlerden alabilirsiniz.
Poco'yu da düşünebilirim. Düşünebilirsiniz ama çok önemli Poco'yu yani. Bir trick shot attı. Güzel bir trick shot'tı. Ve ilk zaferimizi aldık arkadaşlar. Yine böyle devam edelim diyorum. Ve son maça geliyoruz galiba. Son maç olmalı bu. Bir bakalım hemen süreye. Arkadaşlar canlı yayın açayım mı? Gelirsiniz yani. Bir kişi yorum yazsın ya. O bile yeter bana için. Uf, şöyle. Bir kişi yorum yazsın. Onun dediğini yapacağım. Canlı yayın açayım mı? Bir kişi yorum yazsın belki. Yazmıyorsunuz yorum arkadaşlar. Neden? Emin yazıyor yine Oyun Delisi kanalından. Güzel olmuş falan. İsterseniz Emin'le vs de atarım. 8000 kupa. Yani zor değil. Çok zor. Hele hele bu internetten. Gerçek oynayışım arkadaşlar göremezsiniz yani. Anlayamazsınız bile siz. Gerçekten yemin ederim ki bu kadar kötü oynamıyorum. İyi oynuyorum ama 15-17 binlik adamı yendim ben. Yemin ederim ki. Burada ezan okunuyor. Pop. Vur artık ona ya. Vur ya. Vurmadı. Vurmadı. Dibine gireceğim lan gerizekalı ya. Ben öldüm. Ben öldüm abi. Final. Bitirdi bu bizi şu şeyle. Bitirdi. Yemedik golü. Helalsin lan. Ben artık öldüm burada %100. Zaten ölmediysem de bilmiyorum arkadaşlar. Maç da bitmiş. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay.